Arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Çok istenmişti Brawl Stars. Benim karakterlerimi soruyorsunuz hep. Al böyle. Şu an 17 karakter var. 870 kupayım. Öyle Dynamite. Savaş topu değil de ben ne oynayacağım biliyor musunuz? Hesaplaşma oynayacağım. Tek hesaplaşma. Yani ben şeyimi de göstereceğim. Kodumu da siz isterseniz benimle arkadaş olabilirsiniz. Bir de sabahın köründe çekiyorum yani. Yani koyalım da bedava şey kazanalım. La oğlum dur, bağlantı kesildi. <laughs> Bilgileri de açık. Niye bağlantı kesiliyor ki? Dırı dırı. Çok sıcak hava ya. Balkonda çekiyorum zaten videoyu. İçeride klimalı odada durmuyorum. Çok ses var orada, anlayamazsınız. Ya bir bırak beni ya. Ya benden ne istiyorsun dayım ya? Oğlum benden ne istedin ki? Neden senin yüzünden? Oh my. Odama geldim. Ne diyorsun sen şu an? Ya ne dolu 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 dolu.
Has. Ben niye konuşmuyorum yarım saat ya? Videoda olduğumu unuttum. Hadi. Hadi kanka, seni mi bekleyeceğim? Kimi seçsem acaba? Kimi seçsem? Bunun gücü nasıl? Dur ben şey yapayım bari. Hesaplaşma istemiyorum. Bravo. Hadi bakalım. Hadi oğlum, hadi oğlum. Bugün video gelecek şey. Mobil videosu gelecek. Yani canım istedi oyun oynamak. Boş boş oynamayayım dedim. Video çekeyim bari dedim. Ben de. Ready, ready, ready. Rozeti de kullanalım da bedava şey kazanalım. Geliyorum oğlum. Çekilin lan, ben geleyim. Hadi gelebilir miyim size? Yani kime kullanacağım ben? La birine kullanamadım. Boşa kullandım buraya. Aferin bana. Ha bu oh. Geldik. Oy oy of. <laughs> Abi karakter geldi be. Yes. Karakter açtım be. Kadar.
Hangi karakteri açtım ben? Bunu mu açtım? Perfect. Dur biraz yükseltsem şey yaparım, ben bunu oynarım. Ya nereye gidiyorum? Hı. Tamam. Şeyimi göstereceğim. Bakın ID'm şu. Şurada görmüş olduğunuz görüyorsunuz siz. Siz de kendinizinkini yorumlara yazın, ben de size arkadaş ekleyeyim. Yani. Öyle. Bizim sınıftaki Ömer'e benziyor aynı. Oynayalım mı? Dur. Knockout değil. Ne oynayalım biliyor musunuz? Savaş topu ama 5'e 5 savaş topu. Hadi kankacığım hızlı hızlı hızlı. Bekleme yapma hadi. Hızlı ya. Hadi ya. Gel kalbime yat ya. Vallahi ölürüm sana. Ne oluyor ya? Ne oluyor lan? Arkadaşlar açılmayacak galiba. Neyse biz de videoyu bitirelim burada. Görüşürüz. 8 dakika olmuş. 8 dakika olmuş. Videoyu bitirelim mi? Yok. Bu maça heveslendik ya. Dur. Son maçımızı yapalım. Ondan sonra bitirelim. Bitirelim. Lan maç. Allah maç başlamış. Birini öldürdüm ben galiba. Yeee, yendik. Eğlenceli değildi ama neyse. Eğlenceli değilmiş. Evet arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olun kanalıma. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.